Kıyamet günü olduğu zaman hep izâ kâne yevmül kıyame diye başlıyor bu hadis-i şerifler. Kıyametle ilgili epeyce manzara gözünüzün önüne serilecek bugün. Üçüncü hadis-i şerifte buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, kıyamet günü olduğu zaman kullarından bir kulu Allah huzuruna çağırır. Herkes hesaba çekilecek. Bir gayri hesap cennete girenler müstesna, çağrılıp hesaba çekilecekler. Kullarından bir kulu çağırır. Feyakifu beyne yedeyhi. Allah'ın huzurunda divana durur kul. Huzuru Rabbil İzzet'te divana durur. Feyeseluhu an cahihi. Allah ona mevki ve makamını da sorar. Kema yeseluhu an malihi. Malını sorduğu gibi. Malını sorduğu gibi makamını da sorar. Bu ne demek? Malını nasıl sorar Allah? Malını nasıl sorar? Sen bu malı nasıl kazandın? Bu mal senin eline nasıl geçti? Rüşvetle mi? Hırsızlıkla mı? Zulümle mi? Gadirle mi? Mirasla mı? Çalışmayla mı? Faizle mi? Helalle mi? Ticaretle mi? Haramla mı? Nasıl kazandın diye kazanılışını bir sorar Allah. Bu ne? Bu mal tarla kimin? Bu altınlar, bu beşi bir yerdeler. Efendim bu mülkler, hanlar benim. Nereden kazandın diye sorarlar. Bir. Buradan kurtuluş nasıl olur? Kazancı helal ise kurtulur. Haramdan kazanmışsa belasını bulur, cezasını çeker. Helalden kazanacak. Hocam ben ticaret yaptım, kazandım. Ama Hazreti Ömer tüccarları aralarına girip sorguya çeker, imtihan edermiş çarşıda, pazarda. Kamçıyla dövermiş İmtihanı bilemeyenleri. Yani muamelatında, alışverişinde faiz oluyor mu, haram oluyor mu diye bu bilgileri olmayanı dövermiş. Hatta bazı halifeler bilgisiz tüccarı pazardan, ticaretten kovarlarmış, men ederlermiş. Git, Allah'ın emirlerini, ahkamını öğren, öyle gel. Yani tartıyı, ölçüyü, muameleyi, hangisi helal muamele, hangisi haram muamele, bunu bilsin, gelsin diye böyle yaparlarmış. Kovarlarmış yani. Ticaret yaptırtmazlarmış. Çünkü sadece ticaret yapmakla kazanç helal olmuyor. Ticaretin yapılış şeklinin de haramları, helalleri var. Hatta mesela cuma günü dükkanın çalışırsa Vezerül bey' buyurdu Allah. İzâ nudiye lis-salâti min yevmil cumu'ati fes'av ilâ zikrillahi vezerül bey. Allah'ın zikrine koş, camiye gel. Ezan okunduğu zaman alışverişi bırak dedi. O zaman açık olduğu zaman haram olur işte. Allah'ın bırak dediği zaman da ticaret yapıyorsun. Hiç faiz yemedim, şöyle yapmadım, böyle yapmadım ama zamanı haram. İbadete gidecektin, ibadete gitmedin. Onun için zaman bakımından gene doğru olmadı. Bir kere malın nereden kazanıldığını sorarlar bir. İkincisi, mal senin oldu. Bu mal senin olunca ne yapman lazımdı? Tarla ise mahsulün öşürünü vermen lazımdı. Efendim, daha başka ticari emtia ise, para pulsa bunun zekatını vermen lazımdı. Ramazan'da sadakayı fıtır verecektin, efendim hayır hasenat yapacaktın, cihada para harcayacaktın, Müslümanlara karşı mali vazifelerini yerine getirecektin. Onları yapmayınca da cezayı bulur insan, cezayı çeker. Mali mükellefiyetlerini yerine getirmedi diye. İki, bir de malını harcamış. Nereye harcadığını da sorarlar insana. Efendim bir gecede bilmem kaç milyon harcıyor. Nerede harcıyor? Gazinoda, pavyonda. Bir senelik Adana'daki efendim koca portakal bahçesinin mahsulünü bir gecede harcıyor. Allah parayı istediği gibi harcamaya müsaade etmiyor insanlara. Helal yolla harcamasını istiyor. Harama, israfa, israf da haram. İsrafa harcattırmıyor. Onun için harcayışından da sorgu olur. Demek ki malla ilgili hepsi helal bile olsa sorgu sual var. Efendim, malla ilgili sorgu sual olduğu gibi, sorumluluk olduğu gibi mevkiinden, makamından, rütbesinden dolayı da sorumluluğu vardır. Sen hangi makamdaydın? Filanca yerde genel müdürdüm. Gel bakalım. Bu genel müdürlüğünde yapman gereken görevleri yaptın mı? Ben hakimdim. Sen hakim iken adalet yaptın mı? Ben savcıydım. Savcı iken vazifeni güzel yaptın mı? Efendim böyle vazifesi neyse, makamı neyse ondan da sorgu suali olur. Yapmadığı vazifelerden dolayı ceza yer, yanlış yaptıklarından dolayı da günaha girer, ceza yer. İhmallerinden de ceza yer, yanlışlıklarından dolayı da ceza yer. Doğru şeyler yapması lazım. Ben bu göreve getirildim, neler yapmam geliyor diye düşünecekti, vazifesini yapacaktı. Asker korumamış, polis efendim asayişi sağlamamış, hakim adaleti tesis etmemiş, rüşvet almış, haksızlık yapmış, avukat yalan söylemiş, savcı göz yummuş. Olmaz.
Hapishane memuru kaçırttırmış. Olmaz. Yani herkesin makamından dolayı sorgu ve sorumluluk olacak. Onun için bu sorumluluğu bilerek mevkiinizin, makamınızın, rütbenizin, selahiyetlerinizin gerektirdiği vazifeleri yapın. Yanlış iş yapmayın. Çünkü mahkeme-i kübra var. Allah'ın azabı var. Cezası var. Ahiret var.